Gittiğim zaman. Ama önce sizi Adana'da on yaşında Seher kardeşimizle tanıştıracağız. Küçük Seher'le tanışacaksınız. Bakın görüyorsunuz işte bu bu güzel, bu şirin kızcağızımız cam kemik hastası doğuştan e, Seher maalesef. Bu yüzden okula gidemiyor. Hani biliyorsunuz değil mi o hastalığı? Çok çabuk kırılgan her tarafı, bütün eklemleri, kemikleri. O yüzden yani çok steril ortamda yaşaması gerekiyor. Fakat Seher yardımlar sayesinde okula başladı. Okul onun ayağına geldi. Seyredelim.
Bitirdin mi ödevini?
Evet.
Aferin sana.
Okula gidemiyor ama bir sınıfı ve bir öğretmeni var.
Gönüllü öğretmenimiz gelip e, odamızda kendisine ders veriyor.
Minik bedeni cam kadar hassas ve kırılgan belki ama küçük Seher engeller karşısında demir gibi sağlam.
Kaldırımda yürü yürüyerek.
Adana Yüreğir'de yaşayan Dolakay ailesinin iki çocuğundan biri Seher. Henüz on yaşında. iki yaşındaki kardeşi Muhammed Can da o da doğuştan cam kemik hastası.
Dokuz beş daha.
Kardeşi daha çok küçük. Seher okul çağında ama hastalığı okula gitmesine izin vermiyor.
Bu hastalığı nedeniyle okula gidemiyor. O yüzden evde eğitim alıyoruz.
Seher okula gidemiyor belki ama bir odası var. Hem de en iyi sınıfları aratmayacak cinsten.
Matematiği çok seviyorum. Hayat bilgisini çok seviyorum. Testleri çok seviyorum.
Ve tabii bir de ona ders vermek için gönüllü olan öğretmeni.
E, Seher'in odasını bir sınıf haline getirdi. Ve e, kızım burada ders çalışıyor öğretmeniyle.
Küçük Seher'in en büyük destekçisi ise Yüreğir Belediye Başkanı Mahmut Çelikcan. Odayı sınıfa çeviren Çelikcan, Seher ve kardeşinin hastaneye rahat gidip gelmesi için de elinden geleni yapıyor.
Sürekli hastaneye gidip geldiğimiz için normal otobüsle dolmuşla gitmemiz çok zor oluyor. O yüzden Yüreğir Belediyesi e, bize bu konuda yardımcı oluyor.
Küçük Seher hayatın önüne sunduğu engeller karşısında yılmadan hayallerine kavuşacağı günü bekliyor.
Öğretmenimi çok seviyorum. Büyüyünce onun gibi bir öğretmen olacağım.
Müthiş ya, ne kadar sevimli. Öğretmenimi çok seviyorum diyor. Büyüyünce ben de onun gibi bir öğretmen olacağım demiş. Helal olsun hem Yüreğir Belediyesi'ne hem o gönüllü öğretmene. Herkese vallahi kimin katkısı, desteği varsa hepsinden Allah razı olsun. Erdem Balcı gönder. Özür dilerim. Ha, Erdem Balcı.